Artık kimse için bir sokakta bayılmam Defalarca kırsalarda hiç kimseye darılmam Hatırı kalır sol yanımın vicdanımla savaşmam Kursağımda kalır ister bir kadınla anılmam Bütün çabalarım boşa çıktığından Her seferde yenilip de başa sardığımdan bir ihtimale bir ihtimale sarılmaktan Bütün hislerimi onun için harcamaktan Savaşacak gücüm kalmadı artık Kabul ediyorum yenilgiyi zaten Sana sığınamam bir daha mı? Hayır Daha gülemeden ağlattın zaten Kurtulup da dostlarıma sarılmayı denedim sokağında kendimi yakabilirim Hep bir dert hep oyunlar. Neyi anlatayım kendimi vurabilirim Sebep çok hep yalanlar Bir gece aklımı yer böyle çıldırabilirim Sensiz yapamam sen, ben ve silahın ha? Çağrı araca ne durma bir çoğumuz yaralıyız Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis Günahlarım jenga gibi biriktikçe delirdim O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim Yapışmış yakamıza gayrimir sorunlar Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna Çocukluktan bileğimde kelepçeler var Benim o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar Bebek her gecenin sabahında bir bir mahkemem var benim gecelerim uzun bir ton sıkıntımız var bebek Bu mahalle yükümüzü verip sırtımıza yürü dedi bulamadık bir yolunu canne Sana sorun gibi gözüküyor biliyorum belimdeki bana çözüm sana olur sadece bahane Kurşun damlaya sürülmüş halde arada aklıma geliyorsun sende